Hop hop hop. Gel hocam.
Aynı zamanda neresi olduğunu tarif edersen kankacığım.
Kanka ne taraf olduğunu bilmiyorum ama orası İstiklal, orasını biliyorum.
Evet.
Yukarıda ineriz ya heykelin orada.
Ha? İstersen burada inelim.
Ne yiyeceğiz oğlum burada?
He?
Manyak mısın?
Niye? İbneler işerler.
Oğlum yapışmışız bir kere, ne yiyeceğim? Yürü.
Lan nereden bildin oğlum sen? Manyak mısın?
Oğlum sen burada mısın?
Ha, tabii oğlum. Gittim bir de benden para baktım lan.
Barış nerede? He?
He? Öyle mi? Bir tane mi var?
Nerede adam? Barış nerede Barış? Barış nerede?
Barışlar kaldı kanka.
Valla.
Adam uçarsın lan onlar. Kanka ben onlara dedim gelecek gelsin atlarım dedim.
Video çekiyorum.
Kanki. Alemde tek geçiyorum kanka seni.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Burası neresi kanka?
Kanka mango mango.
Mango mango.
Kazım nerede lan? Aşağı düşme lan. Kazım nerede lan benim? Dövizcinin geçtik mi? Kazım nerede lan?
Oğlum bayağı hızlı gidiyor lan bu gene.
Açıyor oğlum tak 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 diye. Öte Kazım nerede Kazım?
Hacı bu neyle çalışıyor oğlum?
Elektrik.
Şarjlı mı bu alet?
Elektrik de.
Elektriği nereden alıyor oğlum?
Yukarıdan.
Bu da aynası mı kanka?
Öyle aynen işte.
Bir şişesini yuvarlıyor lan. <laughs> Kanka şişeyi attırdı kenara.
Hoppa.
El sallıyorlar kanka, ben de el salladım iyi mi?
He?
Kanka.
Hop yaptı, el salladı, ben de el salladım.
Ya, Kazım nerede Kazım?
<laughs>
Kazım. Kazım'ı bulayım lan. Dövizcinin oraya gelince.
Oğlum bir tane Kırgızistanlı vardı herhalde yanımda, bilmiyorum tam nereli.
Evet.
Yabancı vardı iki tane hatun.
Evet.
Önde.
Gittin onlara bak.
Hayır lan, onlarla birlikte gidiyorum içeri.
Ne? Evet.
İç içe geliyorduk, ondan sonra kanka yüreği tabii dayanamadım, geldim buraya.
Anladım ben sizi. Ben seni orada kaldı zannettim. Gelmedin ya burada.
Anasını bize kanka aşkın flütçıların yanında karı var mı?
Var.
Aşkın amına koyayım.
Şey vardı şurada yine mendil yaramadı falan.
He. Atlayak mı? Gelmek üzere.
Kanka aşağı dolaşır geliriz tekrar ya. Yürü o gidiyor.
Gelmez.
Gelir.
Oğlum gelmez.
Niye?
Çünkü kaptan bu tarafa gelecek kanka.
Aynen, biz de bu taraftan döneceğiz.
Anladın?
Oğlum biz meydana çıktık ya.
He.
O yüzden diyorum.
Kafaları çek direkten geçeceğiz ha.
Hoppa, Taksim yolculuğumuz burada sona erdi.
Hoppa kanka atlayın ama.
Adam frene basıyor.
<laughs>
Fren o zaman burada da vardır lan.
Var var.
Şuradan da basın frene.
Kanka iptal ediyor. Yunus atla.
Hay.